Ne yaptın? Oğlum ne yaptın amına?
<chuckles> Bence Karadeniz bölgesine atom bombası atmayı planlıyor.
Bir şey amına koyayım. <laughs> Erzincan'a atom bombası da
<laughs> Yapmasak abi öyle bir şey.
yapacağım. Beni kimse durduramaz.
Tamam ya, bu oyunda kazanacağız abi.
Şey demem ama spy bu arada kesin garanti. Değil.
Ah lan! Of ya. Böyle.
Arda, buna hazır mısın bilmiyorum ama yapacağım.
Abi ne yapacaksın amına? Şu an AFK'sın hala.
İşte arkada neyle uğraştığımı tahmin et. Sen görürsün şimdi.
<laughs> Sen kimsin?
Arda hemen bak.
Neredesin?
<laughs> La video attığım şeye bak, attığım şeye bak.
Neredesin? Bakayım.
<laughs>
Bu ne oğlum? TVG artıyım bile. <laughs> Manyak bir video.
<unintelligible> Merak ettim.
<laughs> Oğlum çok iyi lan. <laughs>
<laughs>
Oğlum, tamam.
Lan bu değil ama yanlış attım lan.
Shitpost videosu da tamam hazır abi.
Ha şu. Pyro atmışım sadece.
<laughs> Manyak Vido.
<laughs>
Haydi.
Manyak video.
Geldi. <laughs>
Oğlum bu nasıl bir map amına koyayım? Puzzle çözüyorum.
Çok saçma. Aynen.
Oğlum bu ne lan?
Labirent gibi.
Fabrika, Adana fabrikası.
Midik yakıyorum fabrikada.
<laughs>
Oğlum çerez.
Ne yapıyorsunuz lan?
Oo Eren baba.
Tabi la.
Gel videodayız TF2. Ya ah, lanet bak psikolojim bozuldu.
Lan tek yedim.
Kapak resmi ne ya?
Taret indi bir tane.
Ya
Otomat. Spencer da indi.
Video like atın hadi, video like atın.
arkadaşlar hatırlatma yapayım.
Vay işte ki.
Kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atın ki para kazanalım artık.
Olmayın. Thumbnail'ları ben yapıyorum.
Thumbnail'ımız Ali yapıyor.
<laughs> Thumbnail'ları ben yapıyorum.
Paparadan 5 lira atıp duruyorum arkadaşlar. Yani para lazım bize de.
Harika kapak.
Yani kapakçı resmimizcinin değerini bilemem yani.
Aynen öyle. Aynen.
Photoshopçumuz bayağı iyi. Aylık 5 lira veriyorum.
<laughs> Kendini öldürmek üzere.
<laughs>
Bot var karşıda bu arada.
Harbi mi?
Bot mu var?
Hı.
Dur.
Sikeyim ya.
Adı ne? Desert Timo
Karşıda sen nasıl başlatacaksın Arda?
Yok. 5 cents bilmem ne bilmem ne yazdım ben chat'e de.
5 cent. 5 cent. Abi niye Escape the Matrix değil adamın adı ya?
Harbi ya. Escape the Matrix oğlum ermiş ama. Biri şu kodumun taretini vursun amına koyayım ya.
Ha onlar şey botlar arasında da örgütleşme var.
<laughs> Harbi.
Mesela bazıları birbirini vuruyor, bazıları vurmuyor.
Ha.
Takım oluyorlar.
Ya ben bir şey sikeceğim, biri şu tareti öldürsün amına koyayım.
Ya harbi yeter amına koyayım, böyle duruyoruz.
Delleneceğim. Ha kimse de ders almıyor ki, devam ediyor.
<laughs> Şimdi Pyro Heavy dalmaya çalışıyoruz amına koyayım.
<chuckles> Medic'imiz yok ki. Bir tane medic alsak.
Ananı tutayım. Öyle bir headshot yedim ki. Eren ne oluyor?
Oyun sesi niye bu kadar fazla ya?
Eren senin mikrofonun sesi niye bu kadar fazla?
Bence karşı takımda hile olmalı.
Korktum bir anda.
Oğlum.
Bana mı diyorsun?
Yo.
Ya yeter yeter yeter.
Eren senin bir yıl önceki video sesin çok şey lan, cılız böyle.
Abi 1,5 dakika kalmış oyunun bitmesine ve kaybedeceğiz.
Benim sesimi niye kısıyorsun ki?
<laughs>
İşte görün arkadaşlar, Baykuş TF2 böyle bir insan.
Harbi abi ya, çok caniyim.
Arkadaşının sesini kısıyor. Baykuş TF2'nin gerçek yüzü.
Aboneden çıkın arkadaşlar ya.
Arda bu arada efektleri çözersem yine videoya da öyle şeyler koyarım, montajlar yaparım ama.
Orada taret var.
Ah, ah, ah.
Kürt montaj.
Kürtüş montaj.
Ne videomon.
Ben can basıyorum sana. Gitme base'e.
Ha. <laughs>
Lan yeter, biri kırsın şu taretti lan. Delireceğim amına koyayım.
Ha.
İlla spy olacağım illa.
<laughs> Attım tane.
Abi nasıl kıracağız ya?
Hayır fark etmiyor. Geçelim.
Über var mı?
Yok.
Lan lan piç gelmiş.
Basıyorum. Sen daha geldi. <laughs>
Oğlum sniper dibimize girip scope açıyor amına koyayım.
İdam.
%50. %50. Çıkma çıkma çıkma. Ölme sakın.
Of.
Bizim Demoman uçuyor.
Oo benim amına.
<laughs> %91.
90 94 95.
Koş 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 koş.
Allahu Ekber.
Uçuyorlar. Solda solda tabii.
Wow. İlerle. Yaşasın İsrail. Pardon. Tam tersi.
İsrail.
Ha, ya yine mi taret var?
Öldüm ben. Ben öldüm.
Ananı götünden sik.
Öldüm. Abi
Paleti patlatın. Arda patlat.
<laughs> amına koyayım ya. Kaybettiğimiz maça bak.
Bir G oynanışı sergileyelim buraya.
Harbi oğlum sağ tık yapma yoksunuyuz.
Arda'nın plonanısı var.
Sağ tık yapma yok.
Arda plonanısı var.
Ananı.
Bu galiba bu sefer olmaz.
Allah!
Bu sefer olmaz o.
Ya oğlum ya bu da çok çok çok.
Neden böyle ölüyoruz ya?
Ben de
Yeter be. Tamam. Ne işe yarıyor bu karşıya? Spy yok galiba karşıda çok fazla. Heavy alalım o zaman.
Yarrağım ağzına sana kanka.
Bence onu alma. Tomislav al. Daha çok işe yarar. Derim. Sensin aynen.
Abi ben gidiyorum am.
Hatta ben Chris Craig. <laughs>
Tomislav mı alayım? Tamam alayım bunu.
Bence öyle al. Arkada arkada arkada. Engineer var bir tane.
Ben savunuyorum.
Öldüm.
Yardım lazım.
Bence ben arkacı pyro oynayayım ya. Tabii arkalarına geçmeyi başarırsak.
Amcı Pyro.
<laughs> Ah.
Buraya gelin. Azdım.
Oha ya, terbiyesiz ya. Videoda ne diyor arkadaşlar?
La oğlum birisi de yardım etsin la şunu savunmaya.
Arkadaşlar. Adamın kritik alacağı zamanı kendimi sikeceğim bak şimdi.
Geliyorlar. Üstten geliyor, üstten geliyor.
Aşağı gel, kaç.
Kaçamadım. Çok kişi var orada, çok kişi.
Arda Özdil'i götten sikeyim.
Ya!
Oha kızma abi.
Vallahi sinir oldum artık ya, yeter yeter.